Yükseköğretim Kurumları sınavının sonuçlarının açıklanmasının ardından üniversite tercihleri başladı. Uzmanlar heyecanla bekleyen öğrencilere ve velilere hayatlarının yönünü belirleyen üniversite tercihleri için önemli tavsiyelerde bulundu. yirmi altı yirmi yedi Haziran'da yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavının sonuçlarının açıklanmasının ardından üniversite tercihleri başladı. Adaylar tercihlerini beş yirmi Ağustos arasında yapabilecek. Adayların yirmi dört tercih hakkı olacak. Tercih işlemleri ise yirmi Ağustos Cuma günü saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Üniversite tercihleri hakkında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili konuşan eğitimci Eralp Sarıkamış, tercih zamanında öğrencilerin hizmetinde olduklarını söyledi.
Tercih yaparken çok dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü daha ilerleyen süreçte üniversiteyi kazandıklarında mutlu olmayacakları ya da mezun olduklarında iş garantisinin olmadığı, üniversiteye girip de tekrar sınava girme gereksinimi duydukları durumlarda öğrencilerimizin kayıplarının daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle bütün tercih zamanında bütün öğrencilerimizin rehberlik ekibimizle, ekibimizle beraber hizmetindeyiz.
Limit Eğitim Kurumları Rehberlik Öğretmeni Esra Dursun, üniversite tercihinde bulunacak öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Y K S sürecinin ardından artık son işlem olan tercih aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Bu süreçte öğrencilere bir, birkaç nacizane tavsiyemiz olacak. Şöyle ki bu süreçte öğrencilerimiz e, lütfen çok aceleci davranmasınlar. Önümüzde e, tercihlerini Ö S Y M'ye bildirmeleri için henüz on gün gibi bir süreleri bulunmakta. İnce eleyip sık dokusunlar, e, birçok araştırma yapsınlar. Her şeyden önce kendilerine güzel bir tercih listesi oluştursunlar. Oluşturdukları listelerin kendi istek, kendi ilgi ve yeteneklerine uygun olup olmadığına baksınlar. Bunun yanı sıra istedikleri üniversiteleri derinlemesine araştırsınlar. Sosyal, ekonomik ve kültürel alandaki özelliklerini, yine yurt ve barınma olanaklarını derinlemesine incelesinler. Lütfen çok aceleci olmasınlar. Ee, henüz tercihlerini Ö S Y M'ye bildirmeleri için önlerinde on bir günlük bir süreç var. Ee, uzun uzun düşünsünler, birçok araştırma yapsınlar. Öğrencilerimizin genel itibariyle en çok yanıldıkları şey kendi ilgi, istek ve yeteneklerine uymayan bölümleri tercih edebilmeleri oluyor. Lütfen burada çok dikkatli davransınlar. Seçtikleri bölümün kendi ilgi, istek ve yeteneklerine uygun olduğunu emin olduktan sonra tercih listelerine eklesinler.